Merhaba arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba diyorum. Bugün ben e, İstanbul'a gideceğim arkadaşlar. Saat on buçuk gibi otobüsüm var. E, İstanbul'da üç dört günlüğüne e, birkaç işim var. E, bu vlogda da sizlere böyle yolculuk e, anılarımı çekmek istiyorum ve İstanbul'da da bir arkadaşımın yanına gideceğim. Hep beraber dahil olun istiyorum. Şimdilik kapatıyorum. Küçük küçük kesitlerle sizlere sunacağım. Görüşmek üzere. Evet. Yola çıkacağız. Ee, sevgili sevgili eşim beni bırakacak.
Kahvesiz asla.
Otobüsle gideceğim.
Hüzünlüyüm ben, hüzünlüyüm.
Neden üzünlüsün?
Çünkü gidiyorsun.
Evet, ben de üzünlüyüm ama azıcık bir zaman ayrı kalacağız.
Şimdi sen gidince ben ne yapacağım? Sen benim elim, ayağım, kolum, canım, ciğerim, her şeyimsin.
Ya öyle deme, ben de üzülürüm.
Öyle ama.
Şimdi Batuhan beni bırakacak, o eve dönecek. Ben de yolculuğuma başlayacağım. İnşallah güzel bir yolculuk olur arkadaşlar. Böyle kesit kesit de sizlere sunmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Evet, şimdi otogara gelmiş bulunmaktayız. Birazdan bineceğim. İçeri girince de kamerayı tekrar açacağım. Şu an sokaktayız. Araçtan indim. Batuhan beni bekliyor valizle.
Buranın otogarı çok İçeri geçerken iki şey.
Görüşürüz. İçeri geçince açacağım.
Otogarın yanında kazino olması.
Evet, her yerde kasino var burada.
<laughs> Süper. Hadi gel kız.
Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, otobüse bindim ben. Yolculuğumuz şu an ne kadar güzel geçiyor. Bakalım önce bir kapıdan, sonraki, sonra da ikinci kapıdan geçeceğiz. Pasaport kontrolüne ineceğim şimdi. Tekrar açarım.
Arkadaşlar şimdi ikinci kapıdan da geçtik. Ee, benim valizimi durdurdular. Hayattaki şansım. İğne gibi bir şey var içinde dedi. Diş fırçasıymış meğersem. Şimdi sınırdan geçtik. Ee, burada da video çekmek yasakmış. Kameralarla izliyorlar. O yüzden böyle kıyısından köşesinden sizlere çekmeye çalıştım. Tekrar mola vereceğiz birazdan. Açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kapıdan geçtik. Ya görevli inanılmaz derecede soru sordu. Ee, bayağı en fazla beni tuttu yani. Bir de en sona kaldım ben. Bir on dakika falan soru sordu diyebilirim yani. Çok şaşırdım. Şimdi indik, free shop'tan alışveriş yapan olursa diye bir mola verdiler açıkçası. Şimdi ben de giriş yapıyorum buraya. Rica ettiler. Ee, kendini almayacaksan bize de bir şeyler alabilir misin diye. Otobüsteki görevliler. Bakalım yardımcı olabilirsem onlara birkaç bir şey alacağım. Şimdi tekrar size etrafı göstereceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye girmiş bulunmaktayız. Şimdi mola verdi otobüs, durduk. Bir şeyler atıştıracağım ben de. Zaten girerken size sınırdan bayağı bir video çektim, iki üç tane. O kesitleri de koyacağım. Güzel geçiyor yolculuk şimdilik. Yani böyle çok beklemedik. İlk Bulgaristan'dan çıkışta biraz beklettiler beni. En son ben çıktım ama e, ikinci kapıdan kolay girdik yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece bir sıkıntı oldu şöyle küçük. Yanlış anlaşılma oldu. İğne var sandılar valizimde. Diş fırçası. <laughs> Demirli olduğu için, şarjlı olduğu için e, polis memuru açtı, baktı, kontrol etti. Herhangi bir sıkıntı yok dedi. Öyle geçtik. Bakalım şimdi bir şeyler atıştıracağım. Sonrasında açacağım zaten sizlere kamerayı tekrar. Görüşürüz. Evet. İstanbul'a gelmiş bulunmaktayım şu anda. Otogardayım. Ee, mecburen servisle geçeceğim önce. Ee, arkadaşım çünkü Eyüp Sultan tarafında oturuyor. Bildiğiniz gece burada şu an. Şöyle göstereyim size. Ama bayağı canlı. Esenler Otogarı her zamanki gibi. Şimdi yürüyorum. Perona geçeceğim. Tekrar açarım.
Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Şu an Karaköy'deyim. Ee, İstanbul'a geldim fakat dün inanılmaz yorgundum. O yüzden direkt bayılmışım, uyuyakalmışım. Şimdi arkadaşımla beraber bugün küçük böyle bir tur yapacağız. Şimdilik Karaköy'e geldik önce. Bir kahve içeceğiz. Ee, ondan sonra zaten kesit kesit sizlere göstereceğim. Ee, umarım güzel geçer bugününüz beni izlerken. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Görüşürüz.
Şimdi iki buraya mıydı?
İki buraya, bir buraya.
İki oraya, bir buraya. Tamam. İşi halledeceğim hepsini. Geldiğinde bakarım. Turks da buraya değil mi?
Evet. Kulaklarımızı deldiriyoruz. Burnumuz tüm boşluklara. Evet, tekrardan açtım kameramı. Ee, şimdi şu kulaklarımızı deldirdik arkadaşımla. O çok gözükmek istemiyor. Ben de saygı duyuyorum. Biraz rahatsız çünkü kendisi. Şimdi Eminönü'ndeyiz tekrardan. Ee, meşhurmuş. Burada bir balık ekmek yiyeceğiz. Sonrasında tekrar açacağım size. Görüşürüz. Saat çok iyi. Şimdi tekrar oturduk. Böyle bir e, Türk kahvesi içelim dedik. Bugün Türk kahvesi günü yaptık. E, Türk kahvemizi içip artık bu vlogu kapatacağım. Çünkü bayağı bir uzadı. Böyle kesit kesit sunmaya çalıştım. Şöyle çok güzel bir manzara var karşımızda. Kahvemizi içip kapat- kapatacağız artık bugünü. Umarım keyifli bir e, video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Ee, kalkmışken size burayı da bir göstermek istedim. Akşamı da ayrı bir güzel çünkü. Gerçekten harika bir görüntü var. Şimdi küçük bir e, Karaköy vapur iskelesinin orada küçük bir kesit sunacağım size. Çünkü karşıda ışıklı birçok yer var ve görüntü çok güzel. Kartpostal gibi bir memleket. Ee, ne kadar kalabalık ve yaşanılamaz olsa da şöyle bir sunayım size. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yoğun bir İstanbul turundan eee, çıkmış bulunmaktayız. Şükürler olsun eve ulaştık sonunda. Gerçekten İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımın, seyircilerimin, takipçilerimin Allah yardımcısı olsun diyorum. Yani bir yerden bir yere gitmek o kadar zor ki Ankara'nın gözünü seveyim. Çok yorulduk. Aslında gezmek yormadı. Ee, yol yordu. Ulaşım çok zor. Ve ben kalabalık şehirleri çok seven bir insan değilim. Hiç hoşlanmıyorum. <laughs> O yüzden biraz böyle bir sinir krizli bir e, ulaşımdan, trafikten sonra eve geldik çok şükür. Artık bu vlogu burada kapatacağım. Bayağı uzun bir vlog oldu zaten. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.